Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere Aydın Didim Yeşildere bölgesinde Didim merkeze 15 dakika, Fevzi Paşa sahile 8 kilometre, Bafa Gölü'ne 5 dakika mesafede 700 metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş 4+1 ayrı mutfak, ebeveyn banyolu, kapalı otoparklı, havuzlu bir villanın çekimlerini yapacağız. Değerli dostlar, villamız şu an bölgesine göre en uygunlardan bir tanesi. Tabii ki yani fiyat olarak uygun değil ama bölgesine göre en uygunlardan bir tanesi. Çünkü bölgede şu an 15 milyona bile villa var. Ha, bunun fiyatı 7 milyon 250 bin TL değerli dostlar. Altını çizmek istiyorum. Güncel fiyatımız 7 milyon 250 bin TL. 4+1 ayrı mutfak 700 metrekare arsa içerisinde köşe başı bir villa için bence çok çok bir para değil. Çünkü şu an arsası 3 milyona yakın. Bunun 2-3 milyon da zaten maliyeti var değerli dostlar. 6 milyon yakın maliyeti var zaten. Yani bu insan bundan bu kadar para da kazanmalı bence diyorum. Tabii bu benim kendi şahsi fikrim. Siz ne dersiniz bilemiyorum. Evet değerli dostlar, havuz başından başlayalım. Böyle havuz başında güzel güneşlenecek alanlarımız mevcut. Havuzumuz çok büyük bir havuz değil ama gayet kullanışlı, gayet güzel bir havuz bence. Şurada bir jacuzzi'miz var değerli dostlar. Şuradan göreceksiniz böyle sular alttan falan geliyor. Oturarak da bir jacuzzi'miz var. Güzel bir havuzumuz var bence. Havuz başında ise şöyle göreceksiniz bir peyzaj alanımız mevcut. Buraya çim gelecek. Ağaçları falan ekildi. Şöyle çiçekler falan ekildi. Bir de çim gelecek değerli dostlar. Havuz başında güzel bir görüntü görünür. Yani bunun iyi avantajı dostlar, şöyle göreceksiniz bahçe duvarı gayet yüksek. 2 metreye yakın bir bahçe duvarı yüksekliği var. Üstlerine aplikler konmuş. Arka taraftan da görüntümüz budur değerli dostlar. Antresi de beyaz tonlarında bir çalışma yapılmış. Havuz tarafında geniş büyük bir alanımız mevcut. Yani Didim merkezdeki villalara örnek gösterecek olursak bu kadar alana işte 2 tane 3 tane villa yapılıyor. Ha, burada 700 metrekare arsa içerisinde gerçekten çok güzel bir villa yapılmış. Değerli dostlar, dış cephede kamera tesisatları düzenlenmiş. Aynı şekilde alarm sistemi, yani hırsız alarmlar falan mevcut. Şöyle göstereyim hemen, şurada bir barbekümüz var. Havuz başının orada, yani şurada o buran bulunduğu yerde masa gelir zaten. Orada bir barbekümüz var. Arka taraftan böyle dolaşacağız. Biz bugün havuz başından başladık, girişten başlamadık. Böyle göstere göstere etrafı iyice tanıta tanıta geçelim. Şurada göreceksiniz değerli dostlar, kamera tesisatlarının kabloları falan düzenlenmiş. Kafalar falan takılmış. Bir oradaki bağlantıları kalmış değerli dostlar. Evin tamamına ısı pompası tesisatı kurulmuş dostlar. Şurada göreceksiniz ısı pompası makinesi buraya düzenlenir. Burada kurulmuş. Şurada da aynı şekilde çim gelecek dostlar. İçerisinde birkaç tane portakal ve mandalina ağacı mevcut. Şöyle ön tarafa doğru havuz başından başladık. Normalde girişten başlıyoruz bugün. Olsun. Değerli dostlar, ön tarafta şöyle göreceksiniz güzel bir otopark alanımız var. Tek araçlık bir otopark. Şuradan bir girişimiz var. Balkon alanına bir de çelik kapıya doğru giden bir girişimiz var. Geniş büyük bir balkonumuz var ön tarafta. Veranda olarak kullanılıyor. Bahçenin tamamında birkaç tane zeytin ağacı konmuş değerli dostlar. Bunlar tutsa bence bu evin ihtiyacını fazla fazla görür diye düşünüyorum.
Yine şurada da bir kuyumuz mevcut. Yani burada bahçeyi falan bu kuyu suyundan direkt sulayabilirsiniz. Ekstra bir şebeke su parası vermenize gerek yok. Dış cephede gerçekten güzel bir görüntü oluşmuş bence. Yani bu kadar antepli beyaz renkten bir arada sevmiyordum ama bence bunda gayet güzel olmuş. Öyle düşünüyorum ama siz ne düşünüyorsunuz bilmem. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz değerli dostlar. Çelik kapının ön tarafında da şöyle göreceksiniz gayet büyük bir bahçe alanımız mevcut. Siz isterseniz buraya bir şeyler de ekebilirsiniz ama çim gelecek. Yani elinizi çabuk tutun çim gelmeden bence arayın, irtibata geçin. Çünkü şu an bölgelerinin en uygun villalardan bir tanesi değerli dostlar. En uygun villalardan bir tanesi. Şurada hemen Bafra Gölü'ne yakın bir konumda Didim merkezi dediğim 15 dakika mesafede TOKİ konutlarını göreceksiniz hemen karşıda değerli dostlar. Villamız konumu itibariyle değerli dostlar köşe başı olduğu için büyük bir avantajı var. Hani bahçe duvarları zaten yüksek ama bir de etrafı kapanmaz. Yani şuradan yol geçiyor zaten. Burada da arkada da yeşil alanımız mevcut. Geçelim şöyle içeri doğru, çok fazla uzatmayalım. Bu villayı bitireceğiz. En azından kısa tutalım da izleyiciler de merak etmesin fazla. Dostlar içeri girdiğimiz gibi bizi hemen şöyle güzel bir holumuz karşılıyor. Yani bir oda büyüklüğünde bir holumuz mevcut. Şuradan direkt mutfak alanına, buradan da salon alanına çıkıyor. Salondan devam edelim değerli dostlar. Yani gerçekten güzel büyük bir salonumuz mevcut. Tavanda havuz ledi yapılmış, böyle spotları falan takılmış. Şurada göreceksiniz işte televizyon ve kamera alt tapı tesisatları falan hep buraya düzenlenmiş değerli dostlar. Zeminlerde seramik, tavanlarda havuz led. Metrekare olarak yanılmıyorsam 40 metreye yakın bir salon alanımız var değerli dostlar. Yani brüt olarak zaten villamızın brütü 220, net 200 metre kullanım alanına sahip çok büyük villa kesinlikle. Şöyle gelelim salonun balkonuna değerli dostlar. Bu salon, burası sadece bu salonun balkonu. Yaklaşık bir oda büyüklüğünde kesinlikle. Normal Didim'deki villalara örnek gösterecek olursak bayağı bir büyük. Şuradan direkt iki merdivenle balkona çıkıyor. Buradan da salona geçişimiz var. Salonumuz gayet büyük kesinlikle. Yani böyle kocaman bir oturma grubunun rahatlıkla sığabileceği bir salonumuz mevcut. Şurada merdiven altında bir WC'miz var. Burada da büyük bir mutfağımız var değerli dostlar. Yani siz de bayılacaksınız eminim. Gerçekten çok büyük. Baksanıza böyle kocaman. Herhalde bu mutfağı Arap aileler için düşünmüşler. Böyle kalabalık olurlar ya. Galiba onlar için düşünmüşler. Baksanıza. Aa, kaç metre dolap ya? Merak ettim ben de gerçekten. 1, 2, 3. 3, 3, 6, 9, 18 metre dolabımız mevcut değerli dostlar. 18 metre dolap. Yani altta 10 metre hatta 20 metre yakın dolabımız mevcut. Şuradan tanıtmaya başlayalım. Dostlar şurada göreceksiniz gerçekten büyük bir dolap çalışması. İsterseniz bunu yüklük olarak kullanırsınız. O derece büyük. Şurada buzdolabı alanı, dezgah üstünde granit bir mermer, altta şöyle ledleri falan konmuş değerli dostlar. Açık gri ve beyaz tonlarında bir dolap çalışması yapılmış. Şurada evyesi gelmiş değerli dostlar. Burada da davlumbaz setinin alanı. Direkt burada davlumbaz setinin girişi dışarıya verilir.
Gerçekten güzel bir dolap çalışması yapılmış. Mutfak alanımız gayet büyük. Böyle salon büyüklüğünde mutfak alanı isterseniz mutfak alanı kullanırsınız. Burada büyük bir masa atarsınız ya da isterseniz buraya büyük bir masa atarsınız değerli dostlar. Bence burada da büyük bir masa gider. Bence hiç burada gerek yok. Direkt havuz başına atsın. Alan gerçekten geniş değerli dostlar. Alan gayet büyük, gayet geniş. Buradan da salonun balkonu kadar kocaman bir balkonumuz mevcut. Değerli dostlar, büyük villa isteyenler, uygun villa isteyenler kaçırmasın diyorum. Yani gerçekten şu an bölgesinin en uygunlarından bir tanesini tanıtıyoruz. Şöyle aşağıda da bir WC'miz var. Onu da tanıtıp öyle geçelim. Şu kapı üstünde çarpmasın. Dostlar aşağıda küçük değil, gayet kullanışlı, gayet büyük bir WC banyomuz var. Burada duşakabin çalışması gelmiş. İşte merdiven altında olduğu için. Buraya da çamaşır makinesinin alanı falan gelmiş. Burada da klozeti gelmiş. Hilton lavabosu falan takılmış. Gayet kullanışlı büyük bir villa. WC banyosu da gayet kullanışlı. Odaları, mutfağı da bence gayet kullanışlı. Merdiven başında böyle buz camlar yapılmış değerli dostlar. Aydınlık olsun diye buz cam tercih edilmiş. Şöyle geldik üst kata dostlar. Üst katta bizi şöyle L şeklinde büyük bir hol karşılıyor. Gayet geniş, gayet büyük. İki adet odamız burada var, iki adet de burada var. Hatta şuradan başlayalım böyle buradan. Dostlar ilk odamızdan başladık. Bu ebeveyn banyolu bir oda değerli dostlar. Zeminlerde laminat parke, tavanda böyle sade bir stropyer yapılmış değerli dostlar. Burada da bir ebeveyn banyomuz var. Gayet büyük, gayet kullanışlı. İşte Hilton lavabosu takılmış. Şöyle göstereceğim buranın sana zahmet. Burada da isterseniz termosifon alanı hazırlayabilirsiniz değerli dostlar. Altyapı tesisatı falan kurulmuş buraya. Şurada da duşakabin çalışması, Hilton lavabosu, gömme rezervuarı falan takılmış. Zeminlerde laminat parke, yine dediğim gibi evin tamamına ısı pompası tesisatı kurulmuş değerli dostlar. Buradan balkona çıkıyor. Yan taraftan da aynı şekilde aynı balkona çıkıyor. Oradan tanıtalım. Antresi de beyaz tonunda panel kapılar tercih edilmiş. Değerli dostlar o odamızda ebeveyn banyosu vardı. Burada da şöyle alayım seni buradan bu tarafa doğru. Burada da bir ebeveyn banyomuz var. Bu iki odamıza da rahatlıkla yatak takımı sığar değerli dostlar. Şurada da göstereyim sizlere. İki odanın da kendine ait güzel ebeveyn banyoları var. Burada da böyle üçgen şeklinde bir duşakabin çalışması. Buraya da rezervuarı, burada Hilton lavabosu takılmış. Şöyle göstereyim sizlere, yani WC banyoların boyları gayet, ebatları gayet büyük bence. Gayet kullanışlı. Şurada da balkona çıkıyor değerli dostlar. Böyle hızlı hızlı geçiyorum ama umarım beğenirsiniz.
Dostlar şu manzarayı görüyor musunuz? Gerçekten doğayla iç içe, böyle doğayı sevenler için söylüyorum. Kesinlikle oksijeni sevenler için söylüyorum. Şehirden bıkmış insanlar için söylüyorum. Yeşillik istiyorsanız değerli dostlar kesinlikle kaçırmayın. Yani hemen merkezlere falan yakın bir konumda, Bodrum yoluna yakın bir konumda ama aracı olmayan için gerçi zor ama aracı olanlar için hiçbir sıkıntı yok. İsterseniz denize, isterseniz markette, isterseniz restoranlar falan yakın bir konumda. Zaten Yeşiltepe'de de şu an Carrefour açıldı. Bence o da büyük bir avantaj oldu bu villalar için. Yani şehirden uzak biraz rutin bir hayat isteyenler için söylüyorum. Kesinlikle kaçırmayın. Dostlar o iki odamızda ebeveyn banyosu olduğu için çok çok büyük değillerdi ama bu odalarımız baksanıza böyle kocaman. İki kişilik yatak takımı rahatlıkla sığar. Onlara da aynı şekilde sığardı. Bunlara da aynı şekilde sığar. Zeminde laminat parke, tavanda havuz ledi falan yapılmış. Görüntü gayet güzel bence. Odalarımızın boyları gayet geniş, gayet büyük. Geldi şöyle en büyük odamız, en kare odamız bu dostlar. Diğer odamız da büyüktü. Bence bu en büyük olan. Hani bunun boyu yaklaşık 16-17 metrekare genişliğinde Didim merkezdeki salonlar kadar değerli dostlar. Tavanda yine havuz ledi falan yapılmış. Gün ışığı bir led çalışması olmuş. Bu ev seçimi de bence güzel olmuş. Arka tarafta teras büyüklüğünde bir balkonumuz vardı. Burada da aynı şekilde teras büyüklüğünde bir balkonumuz var. Bence ben sadece şuraya gerek görmedim. Yani bunu direkt duvarın üstüne alınabilir miydi? Alınabilirdi. Yani incecik balkona hiç gerek yoktu. Şu kocaman balkon varken bence ona hiç gerek yok. Değerli dostlar şurada da göreceksiniz Yeşiltepe manzarası. Hani evleri buradan seçebilirsiniz zaten. Bölgenin en lüks villaları, en iyi villaları bu taraflarda. Cami hemen şurada, caminin bu tarafında Carrefour var değerli dostlar. Yani market falan hemen yakınında. Bafa Gölü'ne dediğim gibi yakın bir konumda. Gerçekten bölgenin şu an en lüks villaları şu bölgede. Yani Yeşiltepe merkezde gerçekten çok güzel, çok büyük villalar var değerli dostlar. Evet değerli dostlar, villa ve bölge hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve GSM üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Değerli dostlar, videoda atladığımız bir yer varsa ya da merak ettiğiniz bir konu varsa yorumlar kısmından bize yazabilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.